Evet gençler ve kendini hep genç hissedenler. Su içmeyi unutmayın. Aldığınız her 1000 kaloride en az 1 litre su için. Neyse, konumuz bu değil. Bugünkü konumuz günlük protein ihtiyacı. Günlük ne kadar protein almalıyım, ne kadar karbonhidrat almalıyım. Hemen başlıyorum anlatmaya. Kilo başına demeyeyim ya, olduğun kilonun 1,5-2 katı arası kadar gram protein alman lazım senin günlük. Ben 90 kiloyum, kendimden başlıyorum. Abi ben 90 kiloyum değil mi? 90 çarpı 1,5 ve 2. 90 çarpı 1,5, 90, 45, 135. 90 çarpı 2, 180. Benim günlük 135 gram ile 180 gram arasında protein almam lazım. Ben bunu başladım da bunlar sporcular için arkadaşlar. Bunlar bodyciler için. Brolar size sesleniyorum. Normal insanlar, spor yapmayan insanlar kilosuyla çarpı 0,8, 1, 1,2 kadar protein alsalar yeter. Evet brolar, bodyciler. Kilonuzu 1,5 ile çarpın ve 2 ile çarpın. Eğer kilo alma, kas yapma, kas kütlesi kazanma dönemindeyseniz bu biraz daha düşük olabilir. 135 yakın olabilir. Ama definasyondaysanız, kilo vermeye, yağ yakmaya çalışıyorsanız aldığınız protein daha fazla olsun. Çünkü sen o zaman karbonhidratı kısıyorsun, azaltıyorsun. Karbonhidratı azalttığın zaman, enerji açığı oluşturmaya başladığın zaman vücut bu sefer protein de kullanmaya başlıyor. O zaman proteini bir miktar fazla alabilirsin. Karbonhidrata geçelim. Protein bu kadar. Karbonhidrat kişiden kişiye tabii ki değişiyor. Definasyon dönemi, bulk dönemi falan filan vesaire. Ama öyle metabolizması olanlar var ki adam yemek yiyor, tuvalete gidiyor mesela. O adamın alacağı karbonhidratla benim alacağım karbonhidrat tabii ki bir değil. Adamın metabolizması çok hızlı. Yani o kadar hızlı ki artık kilosunu sabit tutamıyor. Kilo veriyor sürekli. O adamlar yiyecek abi sürekli. Paso yemek yiyecek. Yani karbonhidrat da yiyecek sürekli. Onlar yiyecek. Daha fazla yiyecek. Daha fazla tüketecek. Zaten vücudu yağlanmıyor adamın. Yani sürekli yemek yiyecek. Tam tersi kilo alan, yağ tutan bir vücudu varsa o zaman normal rutinde yemek yiyecek. Yani vücudunu oturttuktan sonra oturttuktan karbonhidrat açığı yapsın tabii ki. Karbonhidratı kesinlikle hiçbir zaman kesmeyin. Ben denedim, ölüyordum. Gün içinde enerji diye bir şey kalmıyor. Ölüyorsun yani. Karbonhidratı kesmek diye bir şey yok abi. Karbonhidrat kesilir mi ya? Kesmeyin. Karbonhidratı sağlıklı şeylerden almaya çalışın. Patates tarlada yetişiyor mesela. Çok sağlıklı. <laughs> Bu şekilde. Veya pirinç. Ne bileyim. Sağlıklı karbonhidratlar alın ya. İşlenmiş olan karbonhidratları almak yerine.
Şimdi gelelim günlük 135 gram ve 180 gram arası protein alacağım dedim. Ama bunu nasıl alacağım? Yani 180 gram tavuk göğsü yediğim zaman ben günlük almam gereken proteini almış olmuyorum arkadaşım. Onu açıklayacağım şimdi sana. Çok basit. Sabah yumurta mı yedin? Abi gir internete. Herkesin elinin altında internet vardır. Yaz abi yumurta. Yumurta besin değeri. Yazdın mı? Bak burada yazmış. Porsiyon miktarı 100 gram. 155 kalori. 11 gram yağ var. 124 miligram sodyum. 126 miligram potasyum. Her şeyi yazıyor zaten burada. Şeker bile yazıyor. Her şeyi yazıyor. A vitamini, kalsiyumu bak hepsi yazıyor. 100 gramında 13 gram protein varmış. Tabii ki sana git yumurtayı tart demiyorum. İşinizi zorlaştırmayın. Bak bir yumurta, orta boy yumurta 50 gram diyor sana. 50 gram yumurtada da 6.28 gram protein var diyor. Yani sen bir yumurta yiyince 50 gram protein almış olmuyorsun diyor kardeşim. Sen bir yumurta yiyince 6 gram protein almış oluyorsun. Ben sabah 5 tane yumurta yiyorum. Gerçekten yiyorum bu arada. Sevdiğim için yumurta yemeyi çok severim ben. 5 tane yumurta yediğim zaman 6 kere 5'ten ben sabah kahvaltısında 30 gram protein aldım demek oluyor bu. Öğlen spora gittim mesela atıyorum. Mesela gidiyorum hatta. Spordan çıkıyorum, bir ölçek protein tozu içiyorum sevdiğim için. 24 gram da oradan var. Ne etti sana? 54 etti. Akşam 300 gram tavuk göğsü yedim. 300 gram tavuk göğsü. Yaz abi direkt internete. Tavuk göğsü besin değeri. Yaz baba, yaz yaz yaz. Bak porsiyon miktarı 100 gram. 100 gramında 31 gram protein var diyor. Ben 300 gram yedim. 33 gram protein aldım buradan. Yani bu kadar basit bunu hesaplamak ya. Yani 300 gram da kestiremiyorsan ne yaparsın? Zaten paket halinde alıyorsun tavuk göğsünü mesela. Üzerinde yazıyor 500 gram, 600 gram. 600 gram böl 2'ye onu. 3 aşağı 5 yukarı fark etmez o kadar. Bak ne etti? 33, 54 daha 87. 30 da burada. 117 gram proteini aldım bile. Öğle yemeğinde de başka bir şey yedim. Atıyorum. Yani minimum 135 değil, 135'i yakalamaya çalışıyorum her gün. Yakalıyorum da yani 135'i geçiyorum. İmkanınız varsa 180'e kadar, yani iki katına kadar çıkın, alın. Yani garanti olsun. Çünkü sen spor yaparken kaslarını yıpratıyorsun. Kaslarını yıprattıktan sonra kasların proteine ihtiyacı oluyor. Kaslar proteinle onarılırken kaslar büyüyor. Mantık bu zaten, çok basit. Proteinin nasıl alındığını, hesaplandığını inşallah anlatabilmişimdir. Ya ben artık 1,5 ay oldu. Üstümü çıkartmaya başlayayım değil mi? Boşuna mı spor yapıyoruz?
Tamam, anlattık hepsini. Bu kadar. Umarım yardımcı olabilmişimdir arkadaşlarım. Umarım olabilmişimdir. Protein önemli. Günlük proteininizi aksatmayın. Bu iş karbonhidratla, yağla olmaz. Günlük proteininizi alın arkadaşlar. Ben her şeyi deniyorum vücudumda. Denediğim şeyleri sizinle paylaşıyorum. 1,5 ayda bu kadar ilerleyebildim. Elimden geldiğince öğrendiğim şeyleri sizinle paylaşmaya çalışacağım. Bir başka zaman, bir başka videoda görüşmek üzere.